Mekke'de oturan Suudi Arabistanlı adam Mescid-i Haram'da namaz kıldı. Namazdan sonra elli yaşlarında olan Hint bir temizlik görevlisine sadaka vermek istedi. Ona parayı uzatarak "Buyur arkadaşım" dedi. Hintli adam ona gülümseyerek baktı ve "Teşekkür ederim kardeşim, sadakaya ihtiyacım yok" dedi. Daha sonra cüzdanına bakmasını istedi. Cüzdanı kredi kartlarıyla doluydu. Adam şaşırarak "Sen kimsin, neden burada çalışıyorsun?" diye sordu. Hintli adam, "Hindistan'da otel zincirim var. Müslüman olduktan sonra zaman zaman Mescid-i Haram'da temizlik görevlisi olarak bir temizlik şirketiyle çalışmak için vize istedim. Tam altı aydır burada gece gündüz demeden hiçbir karşılık beklemeden çalışıyorum. Rabbimden sadece bu amelimi kabul etmesini niyaz ediyorum" dedi. Suudi Arabistanlı adam duydukları karşısında şaşırdı. Sanki bir rüyaydı. Merakı daha da artarak oradaki diğer bir işçiye Hindistanlı bu adamı sordu. Adam, o milyoner, Beytullah'ı temizlemek için zaman zaman altı aylığına geliyor ve diğer işçilere sadaka veriyor dedi. Hintli adama yaklaşarak neden Müslüman olduğunu sordu. Adam, babam ben küçükken öldü. Amcalarım bana zulmederek mirastaki hakkımı da vermediler. Onlardan intikam almak için sustum. Yaptıkları her şeye dayandım. Başkente giderek orada bir otelde çalışmaya başladım. Bir otel inşa edecek kadar servetim oldu. Daha sonra plan kurup intikam almak için dönmeye karar verdim. O gece otelin salonunda otururken sabah akrabalarıma gitmeden önce çalışanlara nasihat ettim. O esnada Müslüman bir gencin tıpkı onun gibi intikam almak isteyen arkadaşına söylediği şu sözlerini duydum. O, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sana hatırlatayım. Ehli ona düşmanlık edip onu ülkesinden çıkardı ve onunla savaştı. Allah ona imkan verince de onlar gibi intikam almadı, hepsini affetti. Kardeşim, affetmek cömertlerin mizacıdır. Allahü Teala kitabında affeder, kusurlarını başlarına kakmaz. Kusurlarını örterseniz bilin ki Allah çok bağışlayan, çok esirgiyendir buyuruyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde bir kul intikam almaya gücü yettiği halde bir şeyi affetmesi sebebiyle Allah ona dünyada izzet verir, güçlü kılar buyuruyor dedi. O gence yaklaştım ve o gençten beni Allah, Resulü ve İslam'la yüceltmesini istedim ve beni şereflendirdi. Ve az sonra kalkıp abdest aldım ve kelime-i şehadet getirdim. Bana zulmeden herkesi bağışladım. Onlardan ihtiyacı olanlara infak etmeye karar verdim. Kin ve nefret dolu kalbim sakinleşerek huzur buldu. O günden beri Rabbime bana hidayet verip Mescid-i Haram'da bana çalışmayı nasip ettiği için şükrediyorum dedi.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.